Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? on üçüncü Cuma'nın yeni bölümündeyiz. Kristal Gölü'ndeyiz. Bakalım Jason biz miyiz? Hep beraber görelim. Hayır değiliz. Bu sefer karakterimizi değiştirdik.
Gotta find the others.
Aa, ismini hatırlayamadım ya bu karakterin. Biliyorsunuz bu karakteri. Tamir edemiyor ama Jason dövmede ve özellikle polise kaçmada gerçekten bir numara bir karakter. Şimdi hızlı bir şekilde eşyalarımı buluyorum, tamam mı? Oo, çakı da buldum, çok güzel. Jason'ı var ya bu sefer çok sağlam dövmem, dövmek istiyorum ya. Bakayım pinglerimiz nasıl? iki yüz iki yüz civarında yine. Ya, yani ping var ama iki yüzün altına gelemiyoruz arkadaşlar maalesef. Çok üzgünüm. Aa, Jarvis'i çağıralım hemen.
Hello?
Lütfen yardım edin. Çi çi mah mah hemen. Telsiz de bulduk. İşimize yaramıyor pek ama olsun. Bir dakika, yanında bir şey mi gördüm? Hayır. Haritamız da var. Süper. Bakalım hemen. Takımımız ne yapıyor? Hmm. Güzel yerde. Şu arkadaki e, kamp alanına bakabiliriz aslında, biliyor musunuz? Şuraya. O, oraya bir bakalım. Orada sprey falan da oluyor. Lazım olabilir bize sprey. Hemen şöyle. Bakalım çakı bulabilecek miyiz? Hiç çakı bir tane buldum ama. Bir de sprey bulursak süper olacak. Baksana abi. Mükemmel koşuyor ya. Bunu yakalayamazsın bunu. Bizim peşimize takılırsa Jason üzülür yani. Heh, spreyimiz de var burada. Hemen onu da alayım. Güzel. Böyle girelim. Üşüdüm zaten. Yağmur da yağıyor. Hemen şöyle girelim. Dinlenelim biraz burada arkadaşlar. Bakalım takımımız. Güzel. Dörtlü aküyü koydular. Demek ki dörtlü araba şuradaki araba. Önümüzdeki araba dörtlü. Bakalım Jason henüz kimseyi öldüremedi. Hemen gidelim. Döveceğiz arkadaşlar. Takımımıza yardım edeceğiz. Adamlar benzin de bulsun. Anahtarı bulup bizi kaçırırlarsa var ya, o kadar güzel olacak ya. Combat şey ha böyle giriyor değil mi? Tamam. Bakalım iki yüz ping'de biraz Jason'a vurmak zor ama bir şekilde deneyeceğiz yani. Böyle arkamıza bakıyoruz değil mi böyle? Ki ki mah mah baksana level atlıyor abi. Geldim geldim arkadaşlar. Direnin tam önümde Jason. Takımın bana ihtiyacı var arkadaşlar. Yavaş yavaş gidiyorum. Bağırma. Şu yürüyüşle bağırılmaz abi. O karizmatik yürütmeye çalışıyorum sen. Aa, shift attı ona. Geldim geldim arkadaşlar, geldim. Nerede lan? Jason neredesin? Gel buraya serseri. Biraz dinlenelim. Bakalım. Oo, benzin de koymuşlar. Vay ser. Arkadaşlar adam arabayı çalıştırdı şu an. Bir saniye. Bir dakika bakalım. Kaçabiliriz belki. Yok. Her şey okey ama benzin yok. Şey yok. Ara anahtar yok değil mi? Evet, arkada bekliyor. Anahtar yok. Tamam, hemen gidiyorum. Takıma yardıma gidiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi takımın bize ihtiyacı var. Adamlar güzel ya. Karınca gibi çalışıyorlar ha. Hiç boş geçmiyorlar yani. Bak benzini koydular, aküyü koydular hemen. Takır takır hemen.
Kardeşlerim, kızlar geldim. Ben koruyabilirim sizi. Merhaba arkadaşlar. Henüz bulabilen yok galiba anahtarı. Birlikte takılalım. Birlikten kuvvet doğar. Ultimate Fighter. Bakalım. Bunda herhalde anahtar bunda arkadaşlar. Dur bakalım neler olacak, <laughs> çok merak ediyorum. Jason'a bir iki tane vurmak istiyorum ya. Kaç pingim var? iki yüz yirmi sekiz. En yüksek bizde galiba şu an ping. Değil mi? Evet. Evet evet, en yüksek bizde ping. O evde kimi darlıyor? Birisini darlıyor evde. Bakın bakın. Bak birisini darlıyor orada o. Gelin kar- kardeşinize yardım edin. Eyvah. Kimin peşine düştü? Benim peşime düştü. Bir yere ışınlandı o ama nereye gitti? İkili, ooo, ikiliyi de yapıyorlar. İkilinin oraya gitti galiba arkadaşlar. İkiliye gitti adam. Oraya ışınlandı yani ama bunu da bitirdiler be kardeşim. Eğer arabayı açarsa hemen arka, en güvenli yer burası arkadaşlar. Ya da şu sol arka taraf. Bak en safe yerler. Hadi bakalım.
It worked. It actually worked.
Evet evet evet. Bakalım satacak mı adamlar, alacak. Ara, korna çalıyor. Lan helal olsun sana be. Şimdi olsaydı ezilmiş şimdi bunlar, biliyor musun? Bilgisayarda olsaydı. Aha geliyor. Çabuk bas gaza, bas bas. Ez. Geri kalan herkese ezmen lazım. Hepsini ezmen gerekiyor kardeşim. Oo, pro mu? Bir dakika. Bu adam hakkında yorum yapmayacağım. Çünkü direkt şey olabilir bu şimdi. Nazar değdirebiliriz. Ama genel olarak iyi sürüyor şu an. İyi gidiyor. Bakalım nereden? Oo. Önümüzde. Atlattık galiba Jason'a. Ne diyorsunuz? Şükürler olsun. İlk kaçışımızı yaptık gerçekten. Arabayla ilk kaçışımızı yaptık arkadaşlar. Adamlar görüyorsunuz acayip çalışıyorlar ya. Dıdıdıdıdıt. Şimdi bir daha kaçıracağım ben bunları. Kaçır mıyız? Deneyeceğiz. Allah'ım şu yakışıklığa bak ya. Boya posa endama bak. Aslan parçası.
This is between me and Jason.
Bak ne diyor? Bu benimle Jason'la benim aramda diyor. Siz karışmayın. Biz çözeceğiz bu problemi diye uyarı verdi Jarvis. Şimdi Jarvis koçum bizi buradan çağırdılar değil mi? Kule tamam. Şimdi nerede olabilir biliyor musunuz? Tahminimce şey burada, e, Kayıkçılar Kulübü'nde telefon, Fuse da sigorta da onun yanında. Ben öyle düşünüyorum. Hep birlikte göreceğiz bakalım. Telefon bur Telefon burada değil mi ya? Aha. Sprey bulduk. Buradan geçmişler arkadaşlar. Buradan geçmişler. Aha akü mü o? Yok. Fişek tabancası. Akü yok galiba. Hadi bakalım, ana şey verdi. Harita.
Anahtar orada. Eyvah, öldü galiba bir tanesi değil mi? İki tanesi ölmüş arkadaşlar. Eyvah eyvah. Arkadaşlarımız bir bir gidiyor. Biz aküyü bulursak oradan da kaçabiliriz ha. Akü burada da olabilir ya. Bir dakika bakacağım. Akü çok büyük ihtimalle bu evde arkadaşlar. Orada değil. Burada var mı? Yok. Burada da yok. Çekmecelerin hepsi açılmış değil mi? Açılmayan bir çekmece yok. Buraya da bakmışlar. Kaç kişi hayattayız biz şu an? üç kişi hayattayız. Hmm, bakalım neler yapacağız. Şöyle ileri doğru gidelim. Buraya da girmişler. Buradan kesin bir yerden akü almadı bunlar ya. Aküyü lootlamadılar burada bir yerde akü. Aa, benzin orada. Bir dakika bir dakika. Benzin orada. Bir saniye. Benzin orada ama ben bunları nasıl toparlayacağım ya? Bakayım. üç kişi hayattayız hala değil mi? Tamam. Jason bunların peşinde büyük ihtimalle. Ben hemen benzini koyacağım. Anahtarı da alacağım arkadaşlar. Bakayım doğru gidiyoruz değil mi? Tamam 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 halledeceğiz halledeceğiz halledeceğiz. Şu anahtarı alayım önce bir. Ondan sonra benzin alayım. Ben bunlarla eyvah iki kişi kaldık. Bir öleceğiz galiba ya. Bakayım çok zor ya kazanmamız. Şimdi ben kaçarsam da kendim kaçarım büyük ihtimalle. Jason dolaşıyor hala oralarda. Çakımız var değil mi? Deneyeceğiz arkadaşlar. Jarvis'iz artık. Denememiz gerekiyor. Şöyle koşalım. Hemen spreyin yerine değiştireceğim anahtarı. Bakalım. Yorulduk abi baksana. Alalım şunu. Diğeri de benim yanıma geliyor. Staminamız biraz daha da olsun. Hemen şimdi tek deparda koşuyorum benzine. Onu kovalıyor galiba. Hemen şöyle benzine doğru gidiyorum. Oradan da arabaya. Eyvah, nereden gidemedim. Yolumuz kapalı, önümüz kapalı resmen. O da orada yalnız var ya, kaçabiliriz ha. Onu da onu kaçırmaya çalışacağım ya. Eyvah, onun peşinde ya. Çok kötü oldu. Benzin de diğer evde. Biraz daha yollayabilirse onu. Pompalıyla vursam bir yere devrilir ama yine vaktimiz yok ki arabayı çalıştırmaya. Uyanması lazım onun. Hızlı uyanması gerekiyor. Bakalım anlay- anlayabilir inşallah. Oradan benzin alacağımı. Kapatmışlar. Hemen gir kardeşim. Pompalıyı da buraya bırakıyorum artık. Yapacak bir şey yok. Kanka senin biraz daha yollaman lazım onu. Çünkü neden biliyor musun? Ben benzini koyacağım ya. Bizim peşimize gelmemesi gerekiyor onun. Bakayım. Arkadan da gelen gözükmüyor ama. Bakalım neler olacak, göreceğiz. Yakınlarda arkadaşlar, yakınlarda. Ona taktı yalnız adam, ne oyalattı ha adamı. Geldim.
Thank God it actually fit.
Onu da alır kaçar mıyız peki be? Kardeşim ben diğer Jarvis'ler gibi değilim. Ya senle çıkacağım ya sensiz çıkacağım burada. Diğerleri gibi değilim. Gel bakalım.
Okay, all set.
Gel bakalım.
Time to get out of here.
Gel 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 gel. Çabuk olman lazım. Çabuk çabuk. Bin bin bin. Bindin mi? Allah kahretsin. Bindin ama işte vakit yok ki kardeşim. Sen oyalı onu. Hayır hayır. Bekle bekle bekle. İşte burada kısır döngüye giriyor. Sıkıntı orada zaten. <laughs> Bak şimdi. Çabuk çabuk çabuk.
It worked. It actually worked.
Vallahi çalıştı galiba. Bir saniye. Çalıştı. Aha arkamızdan baltayla vuruyor. Bakalım. Kaçabilecek miyiz arkadaşlar? Allah kahretsin. Kaçamadık. Yine kaçamadık. Çalıştırıyorum arabayı. Eyvah.
Help! Oh God!
Aha. Bana vuruyor. <laughs> Kaçamayacağız galiba. Dur bakayım. Abi şu önümüzü yola atsak dümdüz gitsek yetişeceğiz biliyor musun? Bak bak serseriye bak. Oraya tuzak atıyor. At at oraya, on tane tuzak at oraya. Peki ben buradan şimdi şeyi bulup kaçmadım mı? Fuse'u bulup. Neredeyiz biz şu an? Copy on the road yapıp. Bu ne? Sprey mi? Hemen alalım. Sprey lazım olacak çünkü bize. Silah yok mu hocam ya? Jarvis'i biraz yakalaması zor ama. Çakım kalmadı ya. Sıkıntı orada zaten. Eyvah onu kovalıyor arkadaşlar.
Ah, damn it!
Aha.
No! Ah.
Bir dakika. <laughs> Abi böyle bir şey olamaz ya. Oraya iki tane tuzak atmamalı yani. Arabadan çıktım yine öldüm. Allah kahretmesin. <laughs> Böyle bir şey yok mu? Yok ki. Jason kaçıyor arabayla. Hey. İki tane adam oyunun başında atması gereken tuzakları atmıyor. Tuzak attığı yere bakar mısın adamın ya? İnanılmaz yani. Bir de ben tuzağı bozdum mesela orada. Arabaya giriyor komik bir şekilde. Eyvah. Sen kaçarsın be. Biz bir kere kaçtık ama inşallah sen kaçarsın da yine zor gözüküyor ya. Bu koşuyor çünkü abi. Koşan Jason bu. Bu zor yani buradan alması. Hadi kız Fadik vur şuna bir tane. Eyvah öldü. Öldü sanırım. Vuramadı bir tane ya. Hayır hayır ne yapıyorsun? Çakısı var mı? Çakısı yok. Motro. Öldün kardeşim. Yok etti. Abi çok kolay yakalıyor ya. Arabayı sürüyoruz ama shift'le hemen geliyor yani. Çok hızlı geliyor. Gel gel. Anan seninle gurur duyuyor Jason. beş kişi öldürdü ama yine iyi öldürdü ya. Çok az. üç kişi kas kaçtık demek ya. Mugi, Frit bir de ben. Onu kaçırsaydık çok güzel olurdu be. Ama kaçıramadık arkadaşlar. Görev başarısız. Zor. Yapacak bir şey yok.
Yani çok zor. Shift atıyor ya. Shift atıyor, çok zor. Geri gitsem eğer, shift atarken geri gitsem geriden çarpacak. Öne gitsem önden vuruyor. Bir tuhaf yani. Gel gel. Devam edeceğiz arkadaşlar on üçüncü Cuma videolarına. Son hızımızla Jason ve kurban olarak e, videolar gelmeye devam edecek. Videoyu beğendiyseniz bir saniye izleyerek videoyu beğenme tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.